Evet arkadaşlar, e, dersimizi biraz hızlandırmak açısından form tasarımı da biraz uzun sürdüğünden dolayı ben formu tasarladım. Şimdi nasıl tasarladım ondan hızlı bir şekilde bahsedeyim. Şimdi bir tane panel yapmıştık. Paneli kopyaladım, buraya yapıştırdım. E, ardından bir, iki, üç, dört, beş tane, hatta dört tane text box'ın, bir tane de benim e, bir e, combo box'ım var. Ve şurada birer tane text box'ım var. Yeni kaydet, sil ve değiştir adında butonlarım var. Şunun aynısı ama sadece combo box ve text box yok. Aynısını kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Ardından şuraya bir tane list view ekledim. Ve kapat ve geri dön butonları. Şu list view'i bir inceleyelim önce. Neler yapmışım. Şimdi list view'imde beş tane alan var. Bakalım personel I D, personel görev I D, görevi, adı ve soyadı şeklinde. List view'in adına bakalım. L ve personeller. Butonlarımızın isimlerine bakalım sırayla. Yukarıdan. B T N yeni, B T N ekle, B T N sil, B T N bilgi değiştir. Bunun adı neymiş? Button diye kalmış. Bu nedir? Button iki olmuş. Ee, zaten şunlara isim vermiştik biliyorsunuz. Şunlara bakalım. T X T ad, T X T personel I D, T X T soyad, Text box bir, text box, e, T X T şifre tekrar. E, şuna şey yapalım arkadaşlar. Bir saniye. Şunun ismini değiştirelim. T X T yeni şifre diyelim. Sen, sen ne oldu? Bir saniye. F dört. Ha, aynısından var. Tekrar diyelim buna. Buna F dört yeni şifre diyelim. Buna ne demiştik? Şifre tekrar. Buna da sadece T X T şifre diyelim. Değişmiş. Görevi C B görevi. Bu da görevde görev I D iki demişiz. Ee, aynısını bunlarda da bakalım. F dörde tıkladık. Textbox dört. Textbox iki. Değiştir. Butonun adı da buton iki. Bu kadar arkadaşlar. Zaten bunları biliyorsunuz. Şimdi bunlar için küçük kod yazacağız. Zaten aslında kopyaladığımız şeyler. Nerede var? Hemen hızlı bir şekilde alalım. Mutfaktan, mutfakta yokmuş. Bunu kapatalım. Ee, şuradan alalım.
Evet, kopyalayalım. Ardından şunu da kopyalayalım çıkış için. Evet. Şimdi bu basit e, ıvır zıvırları yaptıktan sonra artık işleme geçebiliriz. Ee, şunların hepsini kapatalım sade bir şekilde. Şimdi bizim F R M setting'e tekrar gelelim şuradan. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar class yazacağız. Class yazmamız için personelle ilgili class yazacağız artık bir süre. Şimdi şunları bir kapatalım. Şöyle. Evet. Şimdi buraya yazmaya başlayalım. Aslında buraya mı? Aslında buraya yazmasak daha iyi. Çünkü e, overload yapacağım. Şurada yapalım. Yeni bir tane class açalım. Evet. New class. C personel görev diyelim. Çünkü arkadaşlar burada overload yapmışım da. E, hemen buraya geliyorum. Geliyorum. Private e, string personel görev personel görev I D. Tabi bu integer olacak. Private string, buna da tanımı diyelim. Ardından hemen property'lerimizi oluşturalım iki tane. Hiç şey almayacağım. Ee, açıkçası gerek yok. Şurada sadece C geneli çağıracağım. C eşittir genele. Burada iki tane class yazacağız. Hemen şey, pardon, metot system data nokta using e, system nokta data nokta client. Hemen yazmaya başlayalım. Şimdi e, bir combo box dolduracağız ve geriye döndürmeyeceğiz bir metot. Public void neydi? Personel görev getir. Sonra bunu kapatalım böyle. Ardından buraya combo box alacağız. Tabi combo box alabilmemiz için şuraya using system nokta ve web nokta form, hatta neydi ya? Bir bakayım. Yani Windows nokta form. Windows nokta form. Aklım web'e gitti. <clears throat> Neyse. Combo box Da C B dedik. Hemen ilk önce ne yapıyorduk? C B nokta items nokta clear. Hemen kopya çekelim, diğer taraftan belli yerleri alalım şöyle. Şimdi e, şeyimiz belli. Şuraya gelelim. Personel görevleri edit diyelim. Personel görev ve açıklaması var. I D var, görev var. I D açıklama. Personel görevleri. Personel görevleri. Bunlara ihtiyacımız var mı? Yok. Bir tane S Q L Reader S Q L e, niye oluşmuyor? Şuraya reader yazalım. Evet. D L eşittir new S Q L Reader yaptık. Hatta D L null, null koyalım direkt. Sonra şuna şu kalsın. Bağlantı açıksa demiştik. Şuraya bir tane while alalım. Ardından şunu şöyle silelim. D L eşittir e, C M D nokta execute reader. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Ee, burada bir overload yapacağız. Şimdi class'ın içine, yani daha doğrusu combo box içine bir class atacağız. Nesne atacağız. Sonuçta bir nesnenin içine nesne atabiliriz. Sıkıntı yok. C personel görev e, C eşittir new C personel görev diyorum. Ardından yukarıda oluşturduğum C nokta personel görev I D bana gelen e, I D idi sanırım. To string. Ardından bunu ne yapacağız? Convert to integer. Convert to int otuz iki yaptık. Şimdi C nokta personel tanım eşittir e, D L, bakalım neymiş ismi? Görev. Görev yapalım. To string. Ardından C nokta add, hatta C B nokta add items nokta add, şuraya gelelim, C'yi ekleyelim. Ne yaptım arkadaşlar? Türkçesi şu, onu anlatayım. Şimdi ben bir combo box oluşturdum. Combo box'ımı burada temizledim. Git dedim, e, bütün personel personellerdeki bilgileri getir dedim. Ardından bir S Q L Reader oluşturdum. Bilgileri aktardım. Ardından okuttum. Class'ımın nesnelerini e, bu bilgileri atadım ve hepsini combo box'a atadım. Şu an ben normalde combo box'ta e, sadece bir ne görebiliyorum aslında?
E, bir tane işte ya I D'si olabilir, ya ismi olabilir, ya başka bir şey olabilir. Ama işte e, olay şu ki e, webde olsaydık iki tane değer birden atayabiliyorduk ama formda olduğumuz için sadece bir nesne atabiliyoruz. Ama e, bunu da e, bir sonraki dersler, e, ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Overload işlemi yapacağız. Birazdan da göreceksiniz zaten. Overload işlemiyle de nesnenin içine attığımızdan dolayı orada casting yapacağız. Çıkaracağız onu. Yani bir paket atıyoruz combo box'ın içine. Daha sonra o paketi açıyoruz. İstediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Standart kapatma işlemlerini yapıyoruz. Con nokta close. Tabi ondan önce okumayı kapatacağız. D R nokta close. Şimdi bunu yazdık. Şimdi bir tane daha metot yazacağız. Ama önce e, şunun aynısını bir kopyalayalım. Çünkü hızlandırır bizi. Bu sefer geriye string bir değer döndüreceğiz. Personel e, görev tanım diyelim. C B demeyelim şuraya. Inc nokta per diyelim. Personel diyelim. Şuraya result yok, return a diyelim. Şunu silebiliriz. İhtiyacımız yok. Şimdi buraya bir şart koyacağız. Where I D eşittir e, per I D diyelim. Ardından şuraya gelelim. Şunu silelim. S Q L e, cmd nokta parameters nokta add diyelim. Ardından per I D eşittir ve pardon virgül S Q L date type nokta int türünde bir şey olduğu için value'su da eşittir per. Şimdi e, neye ihtiyacımız var? Buna ihtiyacımız yok. Bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Şuraya gelip string bir şey oluşturalım. Sonuç diyelim adına da. Ardından e, şuraya sonuç yazabiliriz. Şunu kapatabiliriz. Daha doğrusu silebiliriz. Ve buraya geldiğimizde sonuç eşittir cmd nokta scalar şeklinde döndürebiliriz. Gelen değer e, string olmasını istiyoruz. O yüzden de hemen şuraya sonra da nerede? Şuraya to string yaparaktan da bunu dönüştürebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, artık overload işlemine geçebiliriz. Bunun için de önce e, şeyi belirtiyorum. Sonra ardından override yapıyorum. Sonra türünü belirliyorum. ToString diyorum ve hemen kendisi getiriyor base'e. Ben burada neyi yapmak istiyorum? Onu söylüyorum. Tanım.
Yani ne yaptım arkadaşlar? Ben burada aslında burada e, daha doğrusu şurada yaptığım tanımı ezdim. Yani bir metodu ezdim. Bunda e, eğer böyle yapmasaydım, bunu silelim. E, ilerleyen zamanlarda silerekten göstereceğim. Bunu yapmasaydım ne olacaktı? Yapınca ne olacak? Bunu fark edeceksiniz. E, anlatacağım daha detaylı. Şu an belki anlamamış olabilirsiniz. Normaldir. E, bu derste bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde metot yazma işlemlerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.